Erkekler ne ister?
Vallahi erkekler güzel bir iş ister, güzel bir eş ister.
Kadınlardan ne ister?
Kadınlardan tek bir şey ister erkekler, sadakat ister. Başka da bir şey.
Yani günümüzde erkekler biraz farklı farklı istekleri var tabii ki.
Şimdi ben çok günümüzün erkeklerinden olmadığım için 30 yaşındayım. Onun için çok bilmiyorum.
Siz hayatınızdaki kadından sadakat istiyorsunuz.
Ben sadakat isterim, sevgi isterim. Çok da fazla bir şey istemem. Bana sadık olsun. Gerisi de pek önemli. Gerisini ben zaten hallederim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Pek de bir şey önemli değil.
Erkekler ne ister?
Para ister.
Para. Başka?
Huzur ister. Sevgi ister. Başka...
<laughs> Siz bunlar istiyorsunuz.
Evet. Ya genel olarak bence erkekler onu ister. Empati ister. Sevilmek ister. Genel olarak bir şey eksikliğimiz var o konuda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Ne demek?
Erkekler ne ister?
Para isteriz.
Başka?
Para isteriz.
Başka?
Ben bir daha para isterim açıkçası.
Para istiyor arkadaş galiba.
Paranız var mı bu arada?
<laughs> Yok. Yok paramız. Bizim de yok. Pek teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Erkekler ne ister?
Güven, sadıklık ve mutluluk.
Evet. Bu kadar mı?
Belki bir de huzur ekleyebiliriz.
<laughs> Tamam, teşekkür ediyoruz.
Yani ben de erkeğim ama bu kadar az şey istemiyorum şahsen.
Senin Allah belanı versin.
Peki öyle olsun bakalım.
Erkekler ne ister?
Allah düzgün bir ilişki ister ya.
Bu kadar mı?
Yani evet.
Tamam.
Erkekler uzun boylu sarışın ister. Bu kadar.
Of, aynen.
Ha, sadece sarışın mı kardeşim?
<laughs>
Uzun boylu ve sarışın olması yetiyor mu?
Aynen. Uzun boylu sarışın, bir de mavi gözlü.
Of be, o da çok şey istiyor.
Peki. O fazla istiyor kardeşim.
<laughs> Hiç karşılaştın mı?
Evet, bizim okulda var.
Oldu mu öyle bir sevgilin?
Oldu.
İyi, teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Adamı çarpacaktı.